Hüdayi Hocam merhabalar. Türk Eğitim Sen olarak bazı çalışmalar yapıyorsunuz sendikanız adına. Bu çalışmalar hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Başta şunu söylemek isterim ki ülkemizin başı sağ olsun diyerek başlamak istiyorum. Kargo uçağımızın düşmesi sonucunda şehitlerimiz var. Öncelikle onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Geride kalanlara, ailesine Rabbimden sabırlar diliyorum. Bu tabii ki kolay bir iş değil. Zorlukla birlikte ülkemizin üzerine düşen büyük bir acıdır. Biz de o ailenin acılarını paylaşıyoruz, paylaşmak istiyorum. Önce onu belirtmek istiyorum. Efendim, sizler de buraya kadar geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Biz Türk Eğitim Sen olaraktan <clears throat> bu zamana kadar sendikal çalışma içerisinde ülkemizin menfaatlerinin, memleketimizin de menfaatlerinin olduğu yerde Türk Eğitim Sen'de vardır. Bu hiçbir zaman kaçınılacak bir görev değildir. Asli görevimiz, açık söyleyelim, ülkemizin sorunları, ülkemizin bekası ve bizim birinci ilkemiz önce ülkemiz düsturuyla başlayıp sendikal çalışma yapmaktır. Kırşehir'de de Türk Eğitim Sen Şubesi olaraktan biz biliyorsunuz 2021 dönemi itibarıyla başkanlık olarak devraldık. Seçim sonucunda arkadaşlarımızın teveccühüyle başladık. Bundan önceki dönemlerimizde de biz sendikal çalışmalarımızı yönetim olarak devam ettik. Biz bu bayrağımızı ne kadar daha ileriye götürürüz çabasındayız. Bu çabamızın içerisinde öncelikle eğitim çalışanlarımızın sorunlarıdır. Bu sorunların başında biz diyoruz ki eğitim çalışanı elit bir tabaka şeklinde ve ehil kişilere verilmiş bir sistemin neferleridir. Fakat bunların değerlerinin düşürülmemesi, itibarlarının yükseltilmesi konusundaki çabalarımız bizim amaçlarımız arasındadır. Bunu rahatlıkla söylemek istiyoruz. Ondan sonra gelecek olan nedir? Özlük haklarıdır.
Bu özlük haklarıyla birlikte eğer ki itibarları da yüksek olduğunda Kırşehir içinde olsun, Türkiye içinde olsun eğitimin kalitesi yükselecektir, gelecek neslimizin kalitesi yükselecektir ve eğitime verilen değer de ortaya çıkmış olacaktır. Bu nedenle bizim çalışmalarımız, projelerimiz doğrultusunda tabii ki gerçek olan eğitim çalışanının yanında olduğumuz bizim projelerimizin içerisinde şiirsel çalışmalar, konferanslar, özellikle bilgilendirme konusunda teşkilat mensubu kişilerle birlikte üyelerimize gereken en yakın ilgiyi göstermektir. Bizim buradaki hani gayemiz dediğimiz arkadaşlarımızın refah bir şekilde ekonomik seviyesi de yüksek bir düzeyde eğitim çalışanı olmasıdır. Biliyorsunuz en yakın zamanda Ağustos ayında 8. toplu sözleşme görüşmelerimiz vardı. Bu görüşmelerin içerisinde arkadaşlarımıza tabii ki alınması gerekenlerin çok az oranda olduğunu söylemek isteriz. Çünkü yetkili sendikanın oturduğunda orada özlük haklarımız, ekonomik haklarımız konuda yoksun çıkmıştır. Biz bu doğrultuda isteklerimizi, taleplerimizi dile getirdiğimizde ise bu taleplerimiz kabul olmamıştır. Çünkü hükümetle oturduğun takdirde yetkili sendikan bu konuda önerilerini sunaraktan kabul ettirme konusunda yetkilidir. Biz de diyoruz ki bu alınan özlük haklarımız da olsun, ekonomik değerler de olsun yetersiz ve şu anki konumda açlık sınırının altında bir maaşla çalışan eğitim sektörü dolayısıyla zor durumdadır. Yetkiyi Türk Eğitim Sen'e verdiğiniz takdirde bu olan olayların olmayacağını sizlere rahatlıkla söyleyebiliriz. Biz bu doğrultuda çalışmamızı gerçekleştirirken birinci derecede eğitim çalışanının sorunlarının içerisinde bugün norm fazlalarımızın Türkiye'de ve Kırşehir'de olması üzücü bir ortamdır. Çünkü öğretmenlerin derslerinde, sınıflarında olmak isterler. Bundan dolayı yetkililerden biz Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bu norm fazlası öğretmenlerimizin bir an evvel atama şeklinin değiştirilmesini ve bu çözümü bir an evvel ortaya koymalarını istiyoruz. Çünkü bunun arkasından resen atama vardır. Resen atamada kesin kes bir çözüm bulunmalı, resen atamalar kaldırılmalı ve öğretmenlerin belirli bir şekilde motivasyonunu yükseltmeleri gerekir. Bu da resen atamalarda öğretmenlerimi sıkıntıya sokmaktadır.
Biz eğitim çalışanının içerisinde daima yanında olduğumuzu, bununla birlikte istişare halinde olduğumuzu, bu istişarelere sonucunda gerekli çalışmalar neyse üyemin fikirleriyle birlikte, eğitim çalışanının fikirleriyle birlikte hareket etmek bizim düsturumuzdur. Bundan sonra da aynı şekilde devam etmeye başlayacağız ve bu süre içerisinde de arkadaşlarımızla birlikte aynı yolu yürümeye devam edeceğiz.
Yakın dönemde bir seçim olacağı söyleniyor. Tam olarak seçim tarihiniz nedir?
Evet. Evet, şu an konumda Türkiye genel olarak da konfederasyonlarımıza bağlı şubelerimizin seçim takvimi başlamıştır. Bu seçim takvimlerimiz Kasım ayı itibariyle içinde özellikle delege seçimlerinin olduktan sonra genel kongreler olacaktır. Bu kongreler özellikle bizim şubeler arasında genel merkez takvimi doğrultusunda başlamıştır. Bunlar delege seçimiyle birlikte ilan edilmiştir. Bu ilandan sonra ise bizim şu an 8. olağan genel şube kurulumuz olacaktır. Bu kurulumuzda delege olarak seçilen arkadaşlarımız yönetimi seçecektir. Şu an konumda bu seçim takviminin içerisinde iş ve işlemlerimiz devam etmektedir. Ve bununla birlikte de 7 Aralık Pazar günü Neşet Ertaş Kültür Merkezi salonumuzda bu kongremizi gerçekleştireceğiz. Bununla birlikte biz diyoruz ki biz güçlü, büyük ve özellikle üyesinin yanında olan bir sendika olaraktan arkadaşlarımızın o gün 7 Aralık'ta bizlerle birlikte bu kongremizi gerçekleştirmek için davet ediyoruz. Tabii delegelerimizle birlikte bu demokrasi şöleni şeklinde bir salon içerisinde gerçekleştirilecektir. Arkadaşlarımıza bu konuda duyarlılıklarından dolayı da teşekkür ediyoruz. Delegelerimizi bu arada kutluyoruz ve onları 7 Aralık'ta özellikle orada görüşmek üzere, kongremizi yapmak üzere beklediğimizi iletmek istiyorum.
Yeni seçim döneminde aday mısınız?
Evet, kesinlikle arkadaşlarımızla birlikte çıktık bu yola. Bu yolun tabii ki birinci derecede Türk Eğitim Sen'in daha güçlü bir yapıya getirilmesi, yeni projelerimizle, bu arkadaşlarımızla ve eğitim çalışanının yanında olmak suretiyle onların gereksinimlerini karşılamak için var olduğumuzu söylemek istiyoruz. Biz şu an konumda bir makam mevki şeklinde değil, özellikle memleket meselesi içerisinde milli duyarlılıklarla, milli gücün içerisinde gerçekleştirdiğimiz çalışmalarımızı bizim bu değerler içerisinde güç alaraktan Üyelerimize bunları aksettirmek suretiyle her yönüyle yanlarında olduğumuzu, bununla birlikte sorunlarını çözmeye, kendilerini elit bir tabaka şeklinde yaşatmaya ve bununla da birlikte de itibarlarının geri alınması için çalışmaya devam edeceğiz.